Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Biliyorsunuz bir silsileye başladık. O silsile de Müslümanın şahsiyeti hakkında bir hafta adaleti, diğer hafta affetmeyi, bir hafta da cömertliği ve sadık olma dediğimiz kişinin doğru konuşmasıyla alakalı ve Müslümanın şahsiyetiyle alakalı bu haftada tevazu konusunu işleyeceğiz. Allah Teala cümlemizi tevazu ehliyle beraber haşreylesin. Cümlemizi bütün kötü huylardan, hasletlerden muhafaza eylesin. Tevazu dediğimiz zaman acaba hangi şey akla geliyor? Tabi tevazu ilk başta bir sözlük elimize aldığımız zaman şöyle yazıyor sözlükte: kendi itibar ve derecesini düşük görmek. Kişi kendisini yüksek görmeyecek. Ben başkalarından daha yükseğim, benim ilmim daha fazla, ben daha zenginim, benim elbisem daha güzel, benim güzelliğim daha fazla gibi şeyler kesinlikle düşünmemesi gerekir. Bu tabi sözlükteki şey, manası. Ahlak teriminde ise bu tevazu şu anlama geliyor. Kişinin nefsini Allah'ın huzurunda kulluk mevkiine koyması. Kul olduğunu bileceksin. Zaten bir kişi kul olduğunu bildiğinde kesinlikle başkasına karşı kibirlenmez. İnsanlara karşı kibirli ve gururlu olmaması demektir. Tabi Türkçe'de ne diye kullanıyoruz bunu? Alçak gönüllü olmak. Ya buna kadar alçak gönüllü diyoruz ya. Bunun Arapçası tevazudur. Tabi sizlere her derste Kur'an-ı Kerim'den delil varsa Kur'an-ı Kerim'den delil getirmeye çalışıyoruz. Sonra hadis-i şeriften, sonra İslam tarihinden örnekler getirmeye çalışıyoruz. Tabii bu tevazuyla alakalı ayet-i kerimeler var mı? Var tabii. Şuara suresinde var, Furkan suresinde var ve İsra suresinde aynı şekilde var, Lokman suresinde var. Bu ayet-i kerimelerden üçünü okuyacağım size. Birinci ayet-i kerime, kişinin ana babasına karşı alçak gönüllü olması, onlara karşı öf bile dememe ayeti kerimesi var ya, o ayet-i kerimenin hemen ardından geliyor. Kişi babasına ve annesine karşı alçak gönüllü olacak. Bu birincisi.
İkinci alçak gönüllülük müminlere karşı. وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Sana tabi olan müminlere alçak gönüllü davran buyuruyor Mevla Teala. Bir de Furkan suresindeki ayeti kerimeyi ele alalım. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا. Rahman'ın has kulları var. O kullar yeryüzünde yürüdüklerinde tevazulu bir şekilde yürürler. Kibirli yürümezler. Bakın İmam Kurtubi Hazretleri Rahman'ın has kulu derken 11 özelliği sayıyor. 11 özellik. Bunları istiyorsanız kısa kısa da olsa söyleyelim. Acaba bizler onlardan mıyız yoksa onlardan değil miyiz? Ya bunlar bize bulunması lazım veyahut da bulunmaması gereken özellikler. Bunların ilki tevazudur. İnşallah cümlemizde olur. İkincisi ise hilim dediğimiz yumuşak huyluluk. Üçüncü, teheccüd namazına kalkmak. Dördüncüsü Allah Teala'dan korkmak. Beşincisi ne çok cimri olacaksın ne de çok yani elin açık olacak. Orta yollu olacaksın. Yani ne diyoruz buna? Ayet-i kerime وَالَّذِينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا. Orta yollu olacaksın. Ne çok aşırı olacaksın ne de elin kapalı olup cimri olmayacaksın. Altıncısı ise şirkten uzak olmak. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaksın. Ve yedinci özellik iffetli olma, namuslu olma. Değerli kardeşlerim, iffet kelimesini söyleyince şu sözleri söylemeden geçmek istemiyorum. Şu anda Avrupa Birliği Türkiye'yi kabul etmiyormuş. Gerekçesiyle biliyor musunuz? İnşallah ömür boyu kabul etmez de. Gerekçesi ne? Şöyle diyorlar. Ya çalışan kadınlar, Türkiye'deki çalışan kadınlar erkeklerden fazla olmadığı müddetçe biz kabul etmeyiz diyorlar. Bakın Necip Fazıl Kısakürek ne demiş biliyor musunuz? Rahmetullahi aleyh. Eğer demiş Müslümanlık, İslamiyet Avrupa'dan gelse bizim Türkler ne olacak? Müslüman olacaklar. Avrupa'dan ne gelse kabul ediyorlar ya. İslamiyet Avrupa'dan gelse şu anda millet onu kabul edecekler. وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. Bakın değerli kardeşlerim, Avrupa neden bu şeyi istiyor?
Bir gerekçesi var. Kadınların çalışmasını istemesinin asıl sebebi aile yuvası yıkılması için. Aile mefhumu kalmaması için. Avrupalıların Müslümanlardan en fazla kıskandıkları şey aile yuvasını görüyorlar ve içlerini yiyorlar. Acaba nasıl bozarız? Tabi bunu bozmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Televizyonları kullanıyorlar, kadınları kullanıyorlar, bir de sporu kullanıyorlar. Bu üç şeyi kullanıyorlar ve başarıyorlar. Bizler ne yapmamız lazım? Düşmanımızın kullandığı şeyleri bilip ona göre kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Tedbirlerimizi almamız lazım. Bizler ise Avrupa'dan ne gelse onu kabul ediyoruz. وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ. 3 gün önce Zonguldak'ta biliyorsunuz etin kilosunu 1 TL'ye satıyorlar. Etin kilosunu. Hangi et diyeceksiniz? Tabii ki şu anda Türkiye'de domuz eti kasaplık olduğuna göre domuz etinden başka bir şey değildir. 150 TL, 200 TL koca domuzu 150-200 kiloluk domuzu satıyorlar ve 1 TL'ye Müslümanların kursaklarına giriyor. وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. Tabii bu da aileye tesir ediyor. Kişi yediği şeyden etkilenir ya. Adam haram lokma yese o zaman kendisinde o kıskançlık duygusu bitecek ve ailesinin yapmış olduğu kötü şeyleri artık meşru görmeye başlayacak. وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. Allah Teala cümlemizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Evet, bu yedinci özelliği de söyledik. Kişinin iffetli olması, başkasını öldürmemesi. Zaten kıyamet alametlerinden biri, kişi öldürdüğü kişiyi neden öldürdüğünü bilmeyecek ve ölen kişi de neden öldüğünü bilmeyecek. Ölüm fazlalaşacak kıyamet yaklaşınca. Şu anda bu var mıdır? Evet, vardır. Allah Teala cümlemizi muhafaza eylesin. Bakın o gün bir tanesi çok büyük zengin olmasına rağmen intihar etti. Demek ki para her şey değil. İman olmadıktan sonra Allah Teala cümlemizi muhafaza eylesin. Allah Teala imandan bizleri ayırmasın. Evet, sekizinci özellik ise وَتَجَنُّبُ الْكَذِبِ. Yani kişinin yalandan sakınması. Yalan söylemeyecek. Rahman'ın has kulları kesinlikle yalan söylemezler. Diğer özellik ise vaaz-ı nasihatı kabul ederler ve Allah Teala'ya yalvarırlar. Sıkıntıya düştüler, ellerini kaldırırlar. Ya Rabbi sen bize yardım eyle. Kişiler mevkiye geldiği zaman artık ne yapıyor? Kendinden geçiyor. Adam vali oluyor. Vali olduktan sonra zannediyor ki ben adam oldum. Bakın bir kıssa var. Adamın biri oğluna demiş ki evladım sen adam olamazsın. O da niyet etmiş. Demiş ki ben adam olacağım.
Tabi ilkokulu okuyor, ortaokulu, liseyi, üniversite, master'ını yapıyor, doktorunu yapıyor, velhasıl vali oluyor. Vali olduktan sonra babasına göstermek için vali olduğunu iki tane polisi, tabi polisler emrinde, iki tane polise emrediyor, şu babamı yanıma getirin diyor. İki tane polis gidiyor ve babasını yanına getiriyorlar. Tabi kendisi vali koltuğunda oturuyor. Babası sanki suçlu gibi huzura geliyor. Baba diyor, gördün mü diyor. Neyi göreceğim diyor. Baba görsene oğlunu diyor. Gördüm diyor oğlum, ne olmuş diyor. Baba diyor oğlum vali oldu vali. Sen bana dememiş miydin? Sen adam olamazsın. Bak ben vali oldum. Evladım diyor. Ben sana demedim ki sen vali olamazsın. Ben sana adam olamazsın dedim diyor. Sen yine adam olamamışsın ki, vali olmuşsun ama yine adam olamamışsın. Eğer adam olsaydın babanı buraya kadar getirttirmezdin buyuruyor o baba. Şimdi <clears throat> burada İdris Aleyhisselam'ın sözünü hiç unutmayalım. Akıllı kimsenin mertebesi yükseldikçe alçak gönüllülüğü artar buyuruyor. Bizler de daha fazla alçak gönüllü olmaya çalışalım. Bakın şu anda gözümüz yani aldattığı gibi bizi ölçülerimizle aldatıyor. Kişinin biz bakıyoruz. Yakışıklı mı giymiş, güzel giymiş, kılık kıyafeti güzel. Diyoruz ki bu adam tamam, Allah'tan en fazla korkan adamdır. Halbuki böyle ölçü, böyle terazi yanlış bir terazidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir adam var. Peygamber Efendimiz soruyor. مَا تَقُولُ ف۪ي هَذَا diyor. Şu adam hakkında ne dersin? Şu adam hakkında ne dersin? O da ya Resulallah, bu adam birine aracı olsa bunun aracılığı kabul edilir. Ve bu ne derse herkes bunu dinler. Bunun üzerine başka bir fakir Müslüman oradan geçiyor. Buradan zengin Müslüman geçmişti. Şuradan da az sonra fakir bir Müslüman geçiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. مَا تَقُولُ ف۪ي هَذَا? Aynı adama soruyor. Şu adam hakkında ne dersin diyor. Ya Resulallah diyor. Bu adam birine aracı olsa kimse bunun aracılığını kabul etmez. Bunun konuşsa kimse bunun sözünü dinlemez. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Hâzâ hayrun min mil'il ardı misle hâzâ. Şu gördüğün fakir Müslüman var ya, Bundan diyor, bu zengin Müslümandan yeryüzü dolusunca daha hayırlıdır buyuruyor. Ben sizlere zenginleri küçümseyin demiyorum ama fakirleri küçümsemeyelim. Şu anda terazilerimiz değişmiş. Adam kılık kıyafeti güzelse o adam Allah'tan korkuyordur, anlıyoruz. Halbuki bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İnna Allah la yanzuru ila suvarikum ve la inna Allah la yanzuru ila suvarikum ve la ila ecsadikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah Teala ne sizin suretlerinize ne sizin cisminize bakar. Fakat Allah Teala sizin ne yapar? Amelinize bakar buyuruyor. Kalplerinize ve amelinize. Mevla Teala bizim kalplerimize muttali oluyor. Acaba bu kalplerimizi nasıl Allah'a yöneltiyoruz? Allah Teala cümlemize yardım eylesin.